Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? İfakat ne kadar Ferit'i doldurursa Ferit Seyran'ın okumasına karşı çıkmayacak. Yaşananlarla birlikte Pelin artık gözünü döndürecek ve kesinlikle onların aşklarına müsaade etmeyecek. Seyran gördüklerinin karşısında kıskanmaya başlayacak ve bunu kabul etmese de artık farkına varacak. Bir süre arkadaşlar kıskanmaları ekranda yer alacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşmak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Her zaman seyirde kalın. Sizleri seviyorum.